Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Marvel Şampiyonlar Turnuvası'na devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Hadi bakalım. Şuradan şunu da yaptım. Tamam. Hayalet sürücü odaklanması yönünde eşsiz olabilir ama o evet birazcık anormal, devamlı olarak tutku dolu bir adam için adam bile için bile paylaşmak ister misin baba? Diyor. Kuşkusuz bunun şimdi kovaladığımız tehditle çok alakası ilgisi var. Bahse girerim. Bu kadarı yeter Loki. Asgard salonlarına yaklaşıyoruz. O zaman adımlarını hızlandır, alarmın tiz sesi gitgide şiddetleniyor. Bir saniye şimdi. Şuradan üçüncüye gidersek nereye gideceğiz? Birinciden gidersek şöyle dönüp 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 dörde gideceğiz. Buradan gidersek ne olacak? Şöyle dönüp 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 birinciye gideceğiz. Tamam, o zaman buradan giderim. Niye oradan gideyim ki? Yani mantıken buradan giderim. Niye oradan gideyim? Tamam, Nick Fury'yi Red Guardian'la harcarım. Bir şey olmaz. Enerji fulllemek hafif sıkıntı olabilir mi? Olmaz. Lan lan lan. Lan vur. Nick Fury sen nasıl birisin? Bam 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 bam. İşte sana böyle yaparlar Nick Fury. Devam et, devam et. Arkadaşlar numaralara bakmayalım. Tamam. Savaş diyelim. Birazcık çabuk girelim hocam.
Bam. Bam bam bam. Oo, böyle tek atabileceğimi düşünmemiştim. Hadi ama hızlı hızlı hızlı. Tamam, Red Guardian'la döveriz. Bam bam. Q. Hocam atmayın şunları. Burada arkadaşlar atan hoca değil. <laughs> O yüzden hocam demiyorum. Ben genel olarak hocam derim insanlara. Bazen hani yapmayın etmeyin falan derken. Bu nedenle yanlış anlaşılma olmasın. Ah Valaskjalf. Savaş diyarında terk edilmiş haldeyken bile burada kalbim yerinden fırlıyor. Evet evet şa şairane laflar için daha sonra vaktimiz olacak ihtiyar. Gerçekten doğru yerde miyiz? Öyleyiz Loki. Biz bu dünyaya adım attıktan sonra sonsuzluk alarmı bunun bunu açıkça gösterdi. Yine soruyorum. Sonsuzluk alarmı da ne? Mahzenlerin derinlerinde bir hapishaneye yapılmış bir büyü. Eğer içinde kötülüğün salıverilmesi için bir fırsat olursa beni uyarmak için. O zaman çok az zamanımız var. Acele etmeliyiz. Hadi bakalım devam edelim hızlı hızlı. Bugün çok video çekeceğim, çok video yükleyeceğim. Böyle bayağı hızlı hareket edeceğim. Bam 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 bam. Groot sen fazla olmaya başladın. Bam. Hadi beş dakika olmuş, hızlı hızlı hızlı. Bam.
Kullan hadi bunu kullan. Diğerini de kullanabilirdim ama canım onu kullanmak istemedi. Sana karşı güçsüz müyüm? Tamam, Gwenpool. Gwenpool garip duruyorsun. Tamam. Bana yüzden fazla hasar vermiş olabilirsin ama bu iki yüzden fazla verebileceğin anlamına gelmiyor. Ama vermeyeceğin anlamına da gelmiyordu. Uf, tak tak bam. bir, iki, üç, dört, bam. Bam. Brrrt. Arkadaşlar bu arada ben videoları aynı gün çekiyorum. O yüzden şu an aklıma gelen şey aslında Falcon'la alakalı birkaç bölüm önce söylediğim şey. Ben şimdi kime gıcık olduğumu hatırladım. Ben o şeye, Rhodey'e çok gıcık oluyordum ya. Şey çünkü hani sadece ana Avengers'lar kaldı ya. O kaldı ama Spider-Man kalmadı. Spider-Man bir kere ana Avengers'lardan değilse o hiç değil yani. Benim gözümde öyle. Yani diyebilirsiniz o şöyle o böyle. Ama boş verin. Fazla takılmayalım. Bakın ben çok takıldım, ne oldu? Hiçbir şey. Ne elde ettim? Hiçbir şey. Ne kaybettim? Hiçbir şey. <laughs> Yani böyle bir döngüsü var hayatın, ne yapalım? Devam et diyelim. Kaç savaş kaldı bu arada? Galiba bir savaş kaldı. Görüntüle. Işınlan. Işınlan. Biu. Aynen bir savaş kalmış. Mephisto ile dövüşeceğiz şimdi galiba. Asgardlılar ve oyuncu Vaskalf'ın kraliyet sarayına girerken ürpertici bir duygu üzerlerine çöker. Uzak, uzakta çatlamış tahttan bir figür yükselir ve havada durur.
Biraz dikkat çekeceğimi düşünmüştüm ama adamın kendisinin gelmesi pek şaşırtıcı doğrusu. Mahzenden ne istiyorsun yaratık? İçinde büyük bir kötülük yaşıyor. Onu kıracağım, kullanacağım ve onun büyük onun gücünü kendi gücüme katacağım. Daha sonra da savaş diyarı ve benim zavallı ikizim yok edilecek. Pek cesursun hayalet ama hayal ettiğin ödüle kavuşamayacaksın. Şimdiden çok geç. Seni yenik düşmüş tanrı. Mahzenin savunma hattını geçmenin bir yolunu buldum. Ve bundan mahrum kalmayacağım. Hadi bakalım Red Guardian'la birazcık yargı dağıtalım. Hadi bakalım. Görürsün sen şimdi. Böyle boyun hareketleri yapalım çeşitli. Bam bam. Pew. Lan dur. Bam. Hayır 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 hayır. Hayır, Red Guardian gidemez. Bir savaşta falan daha olur, bir bölüm falan daha olursa diye Red Guardian'ın her zaman bende kalması lazım. Hayır hayır hayır. Saldır saldır. Bam. Tamam, yendim. Okey ama yüzde on altı can.